Merhaba arkadaşlar, ben sizin için böyle figürleri sıraladım ve bugün böyle bir şey yaptım sizler için. Bugün bir de ben Ninjago'yu çok seviyorum. Böyle figürlerim var. Bir de ben bugün bunu yaptım. E, çok çok bütün gün bunun için uğraştım. Bir de bu adamları siz tanıyorsanız hmm, alın. Arkadaşlar bu Yıldırım Ustası Jay. Bu da Zehir Element Ustası. Bu da By Fire Isı Element Ustası. Bu Ateş Element Ustası. Bu da bu da Teknoloji Zora. Bu da bu da Kanlı Adam. Biri bu Cinder. Bu da <laughs> bu da şey, Imperium'u kurucu. Kay'ın böyle figürü var. Böyle bir figürü var. Böyle bir figürü var. Böyle bir figürü var. Bir de Lo J'in böyle bir figürü var. Lloyd'un böyle bir figürü var. Hmm. Lloyd'un böyle bir figürü var yine. Lloyd'un bir daha böyle bir figürü var. Bir daha böyle bir figürü var. Zeyn'in böyle bir figürü var. Bir de Zeyn'in böyle. Bir de Zeyn Karataş var. Ya kaçamadım be. Sıra iki. Bir daha sonra teknoloji. Lloyd. Böyle bir setim var.
Evet, bu ne seti Metehan?
Ee, ee, şey seti. Ee, ne vardı? Lloyd, Jay ve Imperium'un kurucuları. Lloyd'un ejderhası.
Evet, bu Lloyd'un ejderhası. Tamam, çok güzel. Peki bu ne?
Bu ne? Ee,
Bu turnuva savaş alanı diyor.
Turnuva savaş alanı.
Evet, tamam. Bu ne Metehan?
Ne? Zeyn'in arabası.
Zeyn'in arabası.
Bu ne?
Hmm, neydi? Ee,
Spinjitzu Tapınağı. Ninja Spinjitzu.
Spinjitzu, Ninja Spinjitzu Tapınağı.
Tamam.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Beni izlediğiniz için teşekkürler.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.